Sende hiç PlayStation 2 oyunları da yok değil mi abi?
Ya bir tek bu var. 500.
Bu oyunun adı ne baba?
Kingdom Hearts 2.5 işte. HD Remix'i.
Jelatin olsaydı.
Şey
Ya açılmamış biraz zor ya. Çok zor falan böyle. 200 parçada bir ya da iki tane çıkar öyle.
İşler abi.
Yani sık sık yeniliyoruz. Her uğradığımızda bir gelin uğrayın.
Tamam abi, hayırlı işler.
Abi şu oyunu biraz anlatır mısın bize?
Vallahi bu bir JRPG oyunu. Disney ile de bağlantılı olan JRPG aksiyon. Güzel bir oyun. Klasiktir. Ama hikayesi ve evreni çok karışık olduğu için hikayeyi anlatmak için böyle 4-5 saatlik videolar var YouTube'da bununla alakalı.
Tamam.
Ama aksiyonu müthiş bir aksiyon.